Şimdi arkadaşlar önce izometrimi aldım. Şimdi buraya dikkat. İzometrimi aldıktan sonra bakın şu sketch'ten çıkayım. Hangi düzlemde çalışacaksam onu seçiyorum. Örneğin geldim buraya tıkladım. Bakın bunu anlatmanın en güzel yollarından bir tanesi şöyle bir parça çiziyorum. Buraya dikkat. Bakın şöyle bir tane E çiziyorum. Tamam. İzleyelim. Şimdi bunu yaptıktan sonra bakın işim bitti. Feature deyip ne diyeceğiz? Extrude'e bastık. Şimdi arkadaşlar ilk bileceğim iş sol tarafa doğru şu anda 52 mm ne yapıyor? Oluşturuyor. Eğer ki aşağıdaki Direction 2 sekmesini de açarsanız bu seferine bir de ne tarafa yapıyor? Karşı tarafına da yapıyor. Öncelikle biz soluna mı yapacağız? Sağına mı yapacağız? Ona karar vereceğiz. Yolda geliyor. Şunu kapattım. Bakın şuradaki oka basarak bu tarafa mı yapacağız, bu tarafa mı yapacağız onu ayarlayabiliyoruz. Sonra şurada arkadaşlar şuraya da geleceğiz ama şurada çok önemli komutlar var. Şimdi dikkat edecek olursak ilk bileceğimiz işlem, benim tavsiyem genellikle her zaman mid plane çalışın. Mid plane çalışmanız sizi 3 tane düzlem atmaktan kurtarır. Bakın geldim mid plane dersem buraya dikkat edelim. 52 ne yaptı? 26 26 buraya bize böldü. Ve OK dediğimde parçamı oluşturdu. Yan düzleme geldim, sketch dedim. Bakın buraya tıkladım, bir tane daire çizdim. Feature dedim, extrude'e bastım. Yönümü çevirdim. İzliyoruz. Buradaki menünün aynısına hiç oraya tıklamanıza gerek yok. Sağ klik yaptığınız zaman hepsi burada var. Through all dersem ne yapacak arkadaşlar? Sonuna kadar up to last demek. Sonuna kadar git demek. İzle. Bunu da yaptık. Sonra izliyoruz. Bakın buraya dikkat. Üst yüzey seçtim. Sketch dedim. Bir tane slot aldım. Slot'u aldıktan sonra merkezde olmasın arkadaşlar. Şuraya getirdim. Çıktım. Feature dedim. Extrude'e bastım. Yönümü çevirdim. Sağ klik yapıp up to vertex dersem, vertex demek nokta demek. Git bu noktaya kadar yap dersem, şuraya tıklayıp şurada bir nokta var. Bakın nereye kadar yapacak? Tam o noktanın hizasına kadar yapacak. Okey dedik. Daha sonra tekrar buraya geldim arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Şuraya bir tane kare çizelim. Çıkalım. Extrude'e basalım. Yönümüzü çevirelim. Sağ klik diyelim. Up to surface deyip yüzeyi gösterirsem bu sefer nereye kadar yapacak? Yüzeye kadar yapacak. Bunlar bizim için çok önemli. Şimdi gelelim bir tane daha beraber bir işlem yapacağız.
Bu dursun, bunu yaparız. İzle. Geldik. Şimdi bakın bu çok önemli. Bizde makinacılıkta kurt ağzı dediğimiz bir birleşme vardır. Doğru mu? Özellikle bu kaynak boruları vesaire borular şu şekilde birleşir. Eğer artık biz çizimlerimize baktığımızda kurt ağzı bir birleşme varsa biz bunu direkt up to next komutuyla ne yapacağız arkadaşlar? Yapacağız. Şimdi ne demek istiyorum? Bak, düzlem atamayı hiç bilmiyorum. Sadece saksıyı işleterek orijinin altına ve üstüne çizim yaparak sanki düzlem atamış gibi çizim yapacağım. İzometri aldım. Daha hiç düzlem atmayı bilmiyorum. Bakın baktım. Dedim ki ben ön düzlemde çalışacağım. Tıkladım, sketch dedim. İzle. Şimdi arkadaşlar bak. Orijinin aşağısı, orijinin yukarısı. Şimdi ben burayı çizersem düzlem tam nerede kalır bunun? Üstünde kalmaz mı? Ben geldim, izle, bak şimdi. Buraya tıkladım. Bunun tam ortasına bir tane daire çizdim. Bir tane daha daire çizdim. Hadi thickness vermeyi de bilmiyorum. Sonra geldim. Bakın buraya dikkat. Önce bunu yapayım. Feature dedim. Extrude'a bastım. Çift taraflı için ne diyorduk? Sağ klik, mid plane. Çektim. İzle. OK dedim. Aynı düzlemi bir daha seçiyorum. Sketch diyorum. İzliyoruz. Orijinin üstüne bu seferine bir tane daire çiziyorum. İzle. Bakın şuraya geldik, çizdik. Şuraya geldik, çizdik. Sonra line'a basıyorum. Line'da arkadaşlar hem sağına hem soluna çizim yapmak için ne diyecekmişiz? Midpoint line diyor. Tıkladık, tıkladık. Okey. Trim dedim. Sonra kopardık. Şurayı da aldık mı? Feature extrude. Ne diyeceğim yine? Sağ klik, mid plane. Bunu da küçülttüm. İlla aynı olacak diye bir şey yok. Okey dedik mi? Bakın parçamızı oluşturduk. Arada da bir bağlantı parçası var. Şimdi ben biliyorum ki bu düzlem bunun tam neresinde? Ortasında. Süper. O düzlemi ağaçtan seçtim. Ne dedim? Sketch. Bastım dikdörtgenime. Yalnız dışarı ne yapmayacak? Taşmayacak. Çektik mi üstadlarım? Feature dedik mi? Extrude'a bastık mı? Karşıyı görmesi için artık yeni komudumuz kurt ağzı birleştirmelerde neydi? Up to next. Bir de bunun neresi var? Aşağısı. Sağ klik. Aşağıda da ne diyeceğim? Up to next. Sağ olsun. O da bizi kırmayacak. Ne yapacak? Bir boru tutma aparatı. Okey. Parçamızı ne yapmış olacağız? Tasarlamış olacağız.